Hakan nereden geldi aklına? Zaten arkadaştınız eskiden bir tiyatrodan.
Hakan on iki yıllık arkadaşım.
Kaç yıllık?
on iki.
İki yıllıkmış. Ha on iki.
on iki. on iki.
on iki. Ha.
Hemen kötülemek geldi. Şimdi hemen on iki deyince sustum.
Ar aradım dedim, Eser'le İbo olmadı dedim.
İki mi?
Ya abi
<laughs>
Ben...
Ya boş
aşk olsun ya abi.
Ya şaka yapıyorum.
ver be abi dedi.
Abi güzel.
<laughs>
Ne olacak ya?
Yok yok valla iyi, iyi ki iyi ki
Aman ne olacak be abi?
Ama bir şey söyleyeceğim mesela İbo'nun yerine mi benim yerime mi Hakan'ı aldım?
olmamışsınız ya.
Ben onu anlamadım. Yani hangimizin boşluğunu doldurabilir?
Ya valla ben oynamayı düşünmüyordum.
Cüsse olarak.
Oynamayı düşünmüyordum. Eğer hani sizin takviminiz olsaydı beraber çalışmayı çok istiyordum. Ee, siz olmayınca hadi oynayalım dedik filan falan. Öyle girdim ben de işin içine. Ya ben dışarıdaydım aslında.
Peki hikayede böyle yapışık ikizler nereden geldi aklınıza? Yani daha doğrusu senaristlerin nereden geldi aklına böyle bir fikir? Yani gerçek bir hikayeden uyarlama mı yoksa? Yani çünkü yapışık ikiz çok gördüğümüz bir şey değil yani.
Ya kend, çok e, kendi uydurdukları bir şey ama daha sonra işte bin sekiz yüzlerin ortasında çok benzeri bir yapışık kardeşler var. Ee, şeyden bu Siyam bölgesi, Siyam bölgesi tövbe yarabbim, Karadenizler gibi böyle.
Tamam, değil mi?
Ama tabii durumun
Zaten Siyam ikizi gibi bir şey mi
Evet,
kendisi çok
deniyor?
o.
müsait yani.
Değil mi?
Üzerine filmler yazmaya da şakalar yapmaya da.
Aynen.
Evet yani.
Ee, Abdullah abiyle Abdullah Şahin, Enver Demirkan yapmış Yapışık Kardeşler. Daha sonra doksan üçte bir Hollywood yapım var, Stuck on You diye. Bize de laf söylediler. Hani oradan mı aldınız diye.
Ha.
Hayır, ben direkt Abdullah abiden aldım. yetmişlerden. Onlar Abdullah abiden almıştır diye.
Hakan sen ne düşünüyorsun filmle ilgili?
Vay, işte Abdullah abiden izin aldık.
<laughs> Biz de, biz de oynadık.
Ondan sonra...